Herkese selam arkadaşlar. Bugün size harika bir ürüne geldim. Neyle geldim? Magic White olarak geçiyor. Sihirli krem, sihirli beyazlatıcı da diyebilirsiniz. Anında etki veren Pink London'ın beyazlatıcı, koltuk altı beyazlatıcı kremi. Ama vücudunuzun her yerine de sürebilirsiniz. Özellikle koltuk altı için kullanılıyor arkadaşlar. Ve içerisinde şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle kullanım kılavuzunda da gözüme en çok çarpan ve beni de etkileyen de kırk beş günde kararmalardan kurtarıyor sizi. Artı altmış günde de lekeleri yok etmede etkili arkadaşlar. E, bunu çevrem çok kullanmıştı ve çok tavsiye etmişti. Ben de onun üzerine aldım ve etkisine inanamadım arkadaşlar. Onun dışında orijinalliğini de şuradan anlayabilirsiniz. Kare kodu var arkadaşlar. Okutuyorsunuz ve orijinalliğini oradan anlıyorsunuz. Şimdi ben size uygulamalı olarak göstereceğim. Şöyle koltuk altımı göstereceğim arkadaşlar ve tek bir koltuk altıma uygulayacağım ve farkı göreceksiniz. Ufak bir şekilde krem şekli alabiliyorsunuz. Sürüyorum, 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 sürüyorum. Krem şeklinde sürün arkadaşlar. Sürdüm. Şimdi farkı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pinky London.